Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Minecraft serisiyle karşınızdayım. Bunu ilk defa yapıyorum. Çünkü canım sıkıldı. O yüzden geçelim videoya. Öncelikle orada ne yapılır? Şunu bir keselim sonra. Geber lan. Oh, güzel. Ağacımızı kıralım. Şunu da dikelim. Şimdi arkadaşlar gelin. Neden böyle bir seri başlattım? Uzun zamandır kanalıma video atmıyordum. Bu nedenle atmak istedi canım. O yüzden atmak ist- ya attım işte, boş verin. Dilim dönmedi, kusura bakmayın. Ya şunu bir kazalım. Tamam, iyi. Üstünü toprakla kapatalım. Kapattık. Şunu yaptık ve bunu yaptık. Bir dakikada aşağı inmek istiyorum. Şurada varmış bir şuraya gel. Tamam, burası iyidir. Şunu koyalım. Bu tohumları saklayacağım bir sonraki seriye. Kazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, üç, on dört, on beş, on altı. Tamam. Öncelikle fırınımızı yaptık. Bunu yapalım. Sonra bunu yaptık. Son olarak da çap. Tamam, şunu atalım, bunu alalım ve bunu alalım. Hemen iki dakikada pişirelim. Nerede bizim şu yerimiz? Nereye koymuştuk biz onu? Neredeydi lan bu?
Burada kırdım ağacı ben. Ne burada? Değil. Her neyse. Şunu alalım. Biz nereye koyduk ya? Her neyse, o önemli değil. Koyarız bir yere şuraya. İşte. Tamam olmuş. Dur ya da yemeyelim. Hemen şu vadiye iki dakika. Kömür iyidir. Bu bölümde çok fazla bir şey yapmayacağım. İkinci bölüme saklamak istiyorum. İyi, bu kenara yerleşirim ben. Yerleşim derken buraya yerleşmem de neyse. Biraz da taşa ihtiyacım var. Oy. Kazalım. Bakalım şimdi. Ay nedir portalı çok iyi. Bunları da keselim. Bunları denize atabilirim. Geber lan. Tamam. Kamış alalım. E- ekelim buraya şimdilik. Bu bir sonraki bölüme kadar büyür. Şunları da kazalım. Oo, burada bayağı kömür var. İyidir. Ne kadar çok kömür o kadar çok kaynak. Tamam. yirmi tane kömür iyi. Tamam, gayet iyi.
Bunları bir al. Ay çakmak taşı güzel. Oy ipeksi dokunmuş. Demir parçalarını alalım. Bir sandık iyi olur. Bir tane çakmak taşı yeter. Bunları alalım tabii ki. Bunlara gerek yok. Bunu alalım ve bunu alalım. Oy tavuk. Ana yumurta mı sıçtın lan sen? Bunu avlamak bayağı zor. Bakalım çıkacak mı? <laughs> Çıkmadı. Tamam artık gidelim yerimize. Tamam iyidir, pişiririz bunları. Şu köşeye yerleşmeyi düşünüyorum. Şöyle şurayı açacağım. Ben şunları bir alıp geleyim. Arkadaşlar bu arada önerinizi belirtmeyi yorumlarda unutmayın. Benim için görüşleriniz önemli. Neredeydi bizim yer? Buradan yukarıydı. Şurada evet. Şöyle bir alalım. Olmuş bir tamam. Ve şunları alalım. Şunu bir pişirelim. Buradan gideceğiz. Kenarda su olduğu için boşuna da şey yapmış olmam. Hadi piş abicim. Ha. Sağ ol. Tavuğumuzu pişirelim gidelim. Sanırım biraz oduna ihtiyacım. Bolca odun. Tamam. Güzel pişirdik. Hadi gidelim.
Arkadaşlar bu arada köyün kenarına bir yerleşelim. Bunu kazacağım ben. Kürek lazım o yüzden. İki dakikada şöyle. Şöyle lazım. Tamam. Şöyle açacağım burayı. Burayı açtık şimdi. Bu videoyu da burada bitirelim. Koyalım. Tamam. Tamam. Çok komple alıyorduk değil mi? Ben onu unuttum. Şöyle şunları aldık. Bunlar buraya. İki tane demir oldu. Biliriz. Kalkan yapalım. Bir tane kalkan iyidir. Ondan sonra bunları koyalım. Bunu da koyalım. Bunlarla dursun. Git lan. Maymunu. Buraları genişleteceğim ben. Koştu lan. Oğlum git. Onun üstüne atlamıyor mu?
Neyse tohumları ekelim. İki, üç. Hmm, nereye koyalım? Şuraya koyalım. Bunları da alalım sonra. Burada yetsin. Üç tane büyük olsunlar. Buraya da kazalım. Hmm, başka ne yapabilirim? Attık buraya. Şunları koy. Tamam, bunlar dursun. Bunlar da dursun. Bunlar envantere alalım. Önemli. Bunları bir pişirelim. yedi tane demir parçamız var. Bunlarla ne yapabiliriz? Bunlarla hiçbir şey yapamayız. Gidelim. Hmm, bunları alalım. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.